Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri İstanbul'umuzun dava erleri olarak selamlıyorum. Sizleri Sultan Fatih'in şehrine, Eyüp el Ensari Hazretlerinin şehrine, sahabeler şehri, dünyanın baş şehri İstanbul'umuza Milligörüş sancağını, yeniden refah sancağını dikecek olan dava erleri olarak selamlıyorum. Sizleri ikinci kırk yılın kahramanları olarak selamlıyorum. yirmi birinci asrın erbakanları olarak selamlıyorum. Milletimizi, Gazze'yi, Kudüs'ü ve bütün mazlumları, ezilenleri kurtaracak kahramanlar olarak selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu muazzam tabloyu görünce buradan dünyanın baş şehri İstanbul'dan, Osmanlı payitahtı İstanbul'dan bütün Türkiye'ye ve dünyaya sesleniyoruz. İşte İstanbul, işte Milligörüş, işte yeniden refah. Ne demişti? Eskimez milli görüşçülerden emektar bir ağabeyimiz, teşkilatımızın bir mensubu, kendisine hizmetleri için plaket takdim edilirken dedi ki, partilerimizi kapattılar ama kalplerimizi kapatamadılar dedi. Elhamdülillah. Ne dedik on Şubat'ta Ankara'da? Dedik ki Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetti. Bizim Mehmet'imiz de on altı milyon İstanbul'un gönüllerini fethedecek inşallah. Eyüp el Ensari Hazretlerinin şehri, Sahabeler şehri, cennet mekan Fatih Sultan Muhammed Han'ın şehri İstanbul'umuzda aday tanıtım programımızı gerçekleştiriyoruz. Bu muazzam coşku, bu muazzam katılım, bu muazzam heyecan dolayısıyla Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bütün katılımcılara, tüm İstanbullu milli görüşçülere, hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun diyoruz. Tabii ki en başta bir Nisan itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacak olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Altınöz Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Allah kendisinden razı olsun diyorum. on altı milyon İstanbullu İstanbul için son sözü otuz bir Mart'ta söyleyecek. İstanbul için son söz Mehmet Altınöz diyecek inşallah. Tabii ki kendisiyle birlikte otuz dokuz ilçemizin ahlaklı belediyeciliğinin öncüleri, birbirinden kıymetli ilçe belediye başkan adaylarımıza, belediye meclis üyesi adaylarımıza başarılar diliyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Çok değerli il başkanımız, kıymetli genel başkan yardımcılarımız, İstanbul milletvekilimiz, M K Y K üyelerimiz, İstanbul'umuzun hanımıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla bütün teşkilatları ve bu organizasyonda emeği geçen bütün dava erlerine, isimsiz kahramanlara teşekkürler ediyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum. Tüm protokol mensuplarına, çok değerli basın mensuplarına, güvenlik güçlerine ayrıca teşekkürler ediyorum. Gecemiz hayırlı olsun, toplantımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Burada Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Burada yirmi yedi Şubat iki bin on bir'de rahmet-i Rahman'a uğurladığımız merhum liderimiz Erbakan hocamızı bir kez daha hayırla yad ediyoruz, özlemle anıyoruz, rahmetle anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Ve İstanbul'umuzun programını yaptığımız bu gecede İstanbul'dan M K Y K üyelerimiz merhum İbrahim Saraçbaşı ağabeyimizi ve Karaman Milletvekilimiz, M K Y K üyemiz Abdullah Özbey ağabeyimizi de bir kez daha rahmetle anıyoruz, hayırla yad ediyoruz. Allah onlara gani gani rahmet etsin. Onları Erbakan hocamızla, bizleri de inşallah onlarla cennetinde buluştursun. Çok değerli milli görüşçüler, buraya gelmeden önce Trakya'nın ortasında Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesinde yaklaşık on bin insanın katılımıyla muazzam bir mitingi gerçekleştirdi. Kapaklı'da, Kapaklı'da seçmen sayısı ne kadar? yüz bin. yüz bin seçmeni olan bir Kapaklı ilçesinde on bin kişiyle miting yapmak demek İstanbul'da bir milyonluk miting yapmakla eşdeğer bir olaydı. Ve burası Trakya. Milli görüş yanardağ olmuş patlıyor ve milletimiz akın akın yeniden refaha koşuyor. bir Nisan'dan itibaren sadece Anadolu'da değil, İstanbul'da da, Trakya'da da ahlaklı belediyeciliği, milli görüş belediyeciliğini başlatıyoruz inşallah. Evet, yeniden refahın geleceğini müjdeleyen bir diğer önemli husus da yeniden Refah Partimizin üye sayıları. Bakınız, dün üye sayılarımızı açıklıyordum. Dedim ki bir Mart itibariyle üye sayımız dört yüz elli iki bin sekiz yüz oldu dedim. Şimdi bugün üye sayımız ne olmuş? dört yüz elli beş bin üç yüz olmuş. Günde iki bin beş yüz.
Günde iki bin beş yüz artış, ayda yetmiş beş bin yapar. Biz bu tempoyla, bu aşkla devam ettiğimiz zaman inşallah önümüzdeki aylarda ayda yüz bin üyeyi kaydedeceğiz. yüz bin üyeyi. dört yüz elli beş bin üç yüz hayırlı ve mübarek olsun. Şimdi hedefimiz otuz bir Mart'a kadar beş yüz bini geçmek ve inşallah seçimlere üye sayısı bakımından Türkiye'nin en büyük üçüncü partisi olarak girmek. Bu ay bunu gerçekleştireceğiz. Şubat ayında yirmi dokuz günde üye artışı kırk dokuz bin ve bu günlük üye artışlarına baktığımız zaman bu ay yetmiş beş bin üyeyi inşallah yapacağız. Ve böylece otuz bir Mart seçimlerine beş yüz yirmi beş bin üyeyle gireceğiz ve otuz bir Mart'ta yerel yönetimlerde, iki bin yirmi sekizde de merkezi hükümette yeniden Refah'ı iktidara taşıyacağız. Merhum Erbakan hocamız bir olayla ilgili sadece fotoğrafa bakmayın, bir de aynı zamanda videoyu izleyin derdi. Videoya bakınca ne görüyoruz? altı ayda iki yüz altmış beş binden dört yüz elli beş bine, altı ayın içinde yüzde seksen büyümüş yeniden Refah Partisi. Böyle bir büyüme başka bir partiye nasip olmaz. İnşallah Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi olarak otuz bir Mart'ta sandıkları patlatacağız. doksan dörtteki o tarihi zaferimizden sonra otuz sene sonra iki bin yirmi dörtte bir tarihi zafer daha yaşayacağız ve yepyeni bir sayfayı inşallah açacağız. otuz bir Mart'ta yeniden Refah Partimizin yerel yönetimlerde iktidar olması iki açıdan çok önemli. Bir tanesi ahlaklı belediyecilikle, milli görüş belediyeciliğiyle milletimizin yeniden buluşturulması için önemli. Bu çok büyük bir önem arz ediyor. Rantçı belediyecilikten, örgütçü belediyecilikten, heykelci belediyecilikten usanan milletimizi kurtaracağız ve ahlaklı belediyeciliği inşallah hakim kılacağız. İkinci önem nereden geliyor? otuz bir Mart seçimlerinde yeniden Refah Partimizin oy patlaması iki bin yirmi sekizde yeniden Refah'ın iktidarının yolunu açacak da oradan geliyor. İnşallah Allah'ın izniyle.
otuz bir Mart'ta yeniden Refah Partimiz oy patlamasını yaptığı zaman iki bin yirmi sekizin favori partisi olarak seçimlere girecek ve aynı zamanda bir Nisan'dan itibaren belediyelerde yapacağımız hizmetlerle milletimize kendimizi bir kez daha göstereceğiz ve iki bin yirmi sekiz yeniden Refah'ın, Milli Görüş'ün yeniden iktidar yılı olacak. iki bin yirmi sekizde Milli Görüş iktidarı neden önemli? Belediye başkan adaylarımız ve teşkilatlarımız burada. Şu seçimler için arazide dolaşırken şu ekonomik krizden yakınanları görmüyor musun? Emekliler önünüzü kesmiyor mu? Asgari ücretliler önünüzü kesmiyor mu? Biz Ankara'da bir pazar yerini ziyarete gittik. Pazar yerinde bize torbasını gösteriyor vatandaş. Ne var içinde? Maydanoz var, havuç var, domates var. Ne kadar vermiş? iki yüz lira verdim diyor, iki yüz lira. Bir kuru yemişçi, kuru meyve ve kuru yemiş satan bir esnafımız bizi tezgahın başına davet etti. Orada hassas terazi var. Hem gramajı hem de fiyatını kilo fiyatından size söylüyor. Bir tane tek hurma tanesi aldı, hassas terazinin üzerine koydu. Ne kadar hurma tanesinin bir tanesi? sekiz lira, sekiz. Ben deniz önce seksen kuruş mu diye baktım. O bile çok ucuz gelmedi. Ama hayır dedi, seksen kuruş değil, sekiz lira. Bir tane kuru kayısı tanesi aldı koydu, sekiz lira. Bir tane kuru incir tanesi aldı koydu tezgahın üzerine, terazinin üzerine, on beş lira. Tek bir kuru incir tanesi on beş lira. Ankara'da iki gün önce pazardaki manzaradan bahsediyorum. Bir avuç incir, hurma almaya kalksanız üç yüz lirayı gözden çıkarmanız lazım. Şimdi Ramazan geliyor dedi. Bunları ben kime satacağım? Bu vatandaş bunları nasıl alacaktı? Emekli maaşı ne kadar? on bin lira. Asgari ücret ne kadar? on yedi bin lira. Etin kilosu altı yüz liraya dayanmış. Peynirin kilosu üç yüz lira olmuş. Elektrik, doğalgaz, ulaşım, giyim, kuşam, ev kirasını hiç saymıyorum. Ev kirasını hesaba katmasanız dahi on bin lirayla bu emeklinin bir hafta bile idare edebilmesi mümkün değil. Ama işte Türkiye'nin hali ortada. Açlık sınırı on dokuz bin beş yüz lira. Emekli maaşı açlık sınırının yarısı. Asgari ücret açlık sınırının altında. Yoksulluk sınırı ne kadar olmuş biliyor musunuz? Bu hafta veriler açıklandı. elli üç bin iki yüz lira dört kişilik ailenin yoksulluk sınırı. Bugün Türkiye'de kaç haneye ayda elli üç bin liranın üzerinde bir gelir giriyor?
Bu hesapla Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksul, yüzde kırk beşi açlık sınırının altında. İflaslar, icra dosyaları, intiharlar, hacizler ve kredi kartı ve banka borçları bunu apaçık bir şekilde ortaya koyuyor. Son yirmi sekiz yirmi senede vatandaşın banka borçları altı milyar liradan iki buçuk trilyon liraya çıktı, biliyor musun? altı milyar liradan iki buçuk trilyon liraya, yani dört yüz misli arttı. E niye? Açlık sınırının yarısı kadar emekli maaşı verirsen mecburen kredi kartına, banka kredisine gidecek. Şimdi emeklimize ne diyorlar? Diyorlar ki efendim biz bu on altı milyon emeklinin maaşını on yedi bin lira yaparsak bir nokta dört trilyon liraya mal oluyor bize. bir nokta dört trilyon liraya. E peki emekliye bir nokta dört trilyon lirayı fazla görüyoruz da faize iki bin yirmi dört bütçesinden verdiğimiz para ne kadar? Sadece devletin ödediği faizi söylüyor. bir nokta yirmi beş trilyon lira. iki bin yirmi dörtte bir senede devletin borç faizine vereceği para bir nokta yirmi beş trilyon lira. Yani sadece şu faiz canavarından kurtulabilseler on altı milyon emeklinin maaşını on bin liradan on yedi bin liraya çıkartabilir. Neden bu olmuyor? Yeniden Refah Partimizin on dört Mayıs seçimleri öncesinde ortaya koyduğu mutabakat maddelerine uyulmadığı için bu oluyor. Orada mutabakat metninde ne yazdık? Denk bütçe yapılacak. Kamuda israf önlenecek. Faiz belasından kurtulunacak. Yeniden Refah Partimizin kitabını ortaya koyduğu milli kaynak paketleriyle kaynak üretilecek ve bu imkanla da dar gelirlinin alım gücü, refah seviyesi arttırılacak. Emekli, memur, işçi, çiftçi, köylü yoksulluk sınırının altında kalmayacak. Ama bunu uygulamadıkları için bugün geldiğimiz noktada emekliye altı kilo pastırma parasını reva görüyor. Biz Kayseri'de pastırmacıları ziyaret ettik, esnaf ziyareti. Pastırmanın kilosu ne kadar dedim. Dedi ki bin altı yüz liraya kadar çıkıyor dedi. bin altı yüz lira.
Yani otuz sene çalışmış, hizmet etmiş, emekli olmuş bir amcamız altı kilo pastırma parası alıyor. Şimdi üç bin lira ilave para veriyorlar, iki kilo pastırma parası. Şu ülkede emekliler bayram geliyor diye korkuyor. Neden? Bayramda çocukları, torunları elini öptüğü zaman nasıl harçlık verecek? Siz aylık on bin lirayla çoluğa çocuğa nasıl harçlık vereceksiniz? Torunum evlenirse diye korkuyor. Düğüne gidersen bir çeyrek altını nasıl takacak? Takamaz. İşte böyle bir noktada. İşte bu nedenle iki bin yirmi sekizde Milli Görüş'ün yeniden refahın iktidarı çok önemli. O iktidarın yolu da otuz bir Mart'ta yeniden refahın oy patlaması yapmasında geçiyor. Bunun örneği Milli Görüş tarihinde var. Erbakan hocamız elli dördüncü hükümette emekliye, Bağkur emeklisine yüzde üç yüz yirmi maaş zammı verdi. Yüzde üç yüz yirmi. İşte Milli Görüş bereketi. Yüzde üç yüz yirmi maaş zammı demek, bu ay on bin lira alan bir emeklinin önümüzdeki ay gidip maaşının kırk iki bin lira olduğunu görmesi demek. Yüzde üç yüz yirmi bu. İşte Milli Görüş bereket. O zaman da ekonomik kriz vardı. O zaman da kasa tam takırdı. O zaman da yüzde altmış yetmiş enflasyon vardı. Ve on bir ayda ve tek başına iktidar olarak değil, koalisyon ortağı olduğu halde bu parayı nereden bulacaksınız diyenlere ne dedi? Önce vereceğiz, sonra bulacağız dedi Erbakan hocam. Şimdi yine aynı bolluk ve bereket döneminin başlatılması için iki bin yirmi sekizde yeniden refah iktidarı lazım. Milli kaynak paketlerimiz hazır. Denk bütçeyi yapacağız. Faiz belasından kurtulacağız. Kamuda israfı önleyeceğiz. İmtiyazlı holdinglere para pompalayan hortumları kesip atacağız. Milli kaynak paketleriyle kaynak üreteceğiz ve bu aziz milletin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz inşallah.
Ve diğer bir konu Gazze'nin kurtuluşu. Bakın bizim önümüzü seçimler için giderken Gazze meselesiyle ilgili vatandaşlarımız kesiyor. Diyorlar ki ya başkanım, biz Türkiye olarak, devlet olarak, millet olarak bu kadar mı aciziz? Hadi gidip orada savaşalım demedik de, demiyoruz da oradaki insanlara bir damla suyu, bir ekmeği bile götüremiyor muyuz? Minicik yavrular bir damla su bulamıyor. Bir dilim ekmek bulamıyor, açlıktan ölüyor. Bu kadar mı aciziz diyorlar. Erbakan hocamız ne yaptı? Erbakan hocamız Erbakan hocamız bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'nı Amerika'ya ve İngiltere'ye rağmen yaptı. Arkasından İncirlik üssünü kapattı. Arkasından elli dördüncü hükümette çekiç gücü kovdu, Türkiye'den dışarıya attı. Amerikan Büyükelçisi'nin bütün uyarılarına rağmen, yine Amerikan Büyükelçisi'nin uyarılarına rağmen Irak ve İran ambargolarını deldi. İşte Milligörüş budur. Ve yine elli dördüncü hükümette El Halil kentinin korunması için Türk askerini Filistin'e El Halil kentine gönderdi. Kuvvet ve kudret sahibi Amerika ve İsrail değil, Cenab-ı Allah'tır dedi Erbakan hocamız. Efendim, evet Erbakan Hoca bunları yaptı ama ondan sonra başına gelenleri gördünüz. E biz şu Gazze'deki şu manzara karşısında hala koltuğumuzu düşünüyorsak vay halimize diyorum ve başka bir şey söylemiyorum. İşte Milligörüş tarihindeki örneklerden de gördüğümüz gibi cesaretle dünya siyonizmine ve dış güçlere karşı dik duracak ve konuşmak yerine adım atacak, yaptırım uygulayacak, zulmü ortadan kaldıracak bir iktidar için iki bin yirmi sekizde milli görüşün yeniden refahın iktidarı gerekiyor.
Ve bu iktidarın yolu da otuz bir Mart seçimlerindeki zaferimizden geçiyor. Elbette ki otuz bir Mart'ın bir diğer önemi belediyelerde ahlaklı belediyeciliğin hakim olması. Belediyelerin borç ve faizden kurtarılması, denk bütçenin yapılması, israfın önlenmesi, belediyelerin giriş kapısına rüşvet alan da veren de melundur tabelasının asılması. Belediye bütçesinden harcama yaparken kendi cebinden harcama yapmaktan daha hassas davranan ahlaklı belediye başkanlarının koltuğa oturması. Kendi cebinden harcarken rahat harcayabilirsin, orada kul hakkı yok. Ama belediyenin bütçesini harcarken kul hakkı var. Orada kendi cebinden harcıyor gibi harcayamaz. Bunu kim yapabilir? Dünyacı değil, ahiret öncelikli siyaset anlayışına sahip olanlar. Siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapanlar yapabilir. İşte bunun için ahlaklı belediyecilik çok önemli. Adam kayırmanın, torpilin, çifte standartın olmadığı bir belediye anlayışı. Dayısı olanın değil, hakkı olanın hizmet makamına oturduğu bir belediyecilik anlayışı. Belediye başkanlığı makamını kendisini ve çevresini zengin etmek için bir ticaret makamı olarak gören değil, milletin derdine derman olup millete hizmet edip Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanan bir ibadet makamı olarak gören belediye başkanları için. İşte ahlaklı belediyecilik bu. Ahiret öncelikli siyaset, makam ve rakam için değil Allah rızası için yapılan siyaset, ticaret olarak değil ibadet olarak yapılan siyaset ve bunun sonucu ahlaklı belediyecilik. Belediye başkanlığı makamını bir ibadet makamı olarak gören, halka hizmet hakka hizmettir anlayışıyla, insanların en hayırlısı insanlara faydası dokunandır anlayışıyla hizmet eden belediye başkanı. Ve tabii ki ahlaklı, adil, merhametli, çalışkan belediye başkanları. Sözünün eri, dürüst, dirayetli, çalışkan belediye başkanları. Bahane üreten değil, çözüm üreten belediye başkanları. Ve belediyelerde en alt kategorideki çalışandan belediye başkanına kadar haksız zenginleşmeye asla ve asla müsaade etmeyen belediye başkanları. Bunlar ahlaklı belediyecilikle hayata geçecek.